Ben Yagizalp Hoca beyler, biliyorsunuz ünlü bir futbol menajer oyuncusuyum. Geçen bir arkadaşla tartışıyorum, bana mal olduğunu söyledi. Ben de mal olduğum olmadığımı kanıtlamak için bugün sizlerle aptallık testi çözeceğiz. Sunu çözdüm de 30 soruydu, o yüzden bu 70 adet soruyu bunu çözeceğiz. Tamam, ekranı alalım. Oyun kuzusu K'si büyükmüş. Meee. Bir kırmızı butona tıkla. Hangisi daha bahsediyor? Bu. 11 eksi 5 6 eksi 7 eksi 1 artı 6 5 4 9 eksi 8 daha artı 1 eksi 1 0. Hangisi daha suludur? Portakal. 1 2 3 4. Ana bunun içindeki de mi balık? Yo, bir tane az var. 1 2 3 4. Bunun içindeki balık değil ya. 1 2 3 4 5 6. Hangisi farklı? Şey ya, üçgen canım. Ya bunda herhalde açık arabadır ya. Hangi sayı daha büyük? 66. Yakama tıkla. 3 bir yakam değil aslında yazıyla yazıldığı için. <coughs> Kırmızı yazana tıkla. Kırmızı ne gaydas? Kırmızı yazana tıkla. Kırmızı. Hangisi? 30 eksi 18, 12, 7 artı 6 13, 72 bölü 6 12. Hop. Merhaba. Yazılmıyor. Beyler. Ben bir aptalim. Küçük, küçükten büyüğe doğru tıkla. Bum baba. Bum. Bum. Vurdum. Vurdum. Baba köpeğe tıkla. Köpek yok. Ha. En büyük üçüncü sayı. 74, 73, 71. Bakıyorum başka yok. Dikdörtgen ne gaydas? Dur bak, küçük değil sayalım. 1, 2, 3. Ya kim sayacak? 12'de geç. İkinci yerleşen ikinci olur. X de Y'ye, X artı Y 7, Y eksi Z 3. Ben bunu eksiyle çarpsam yok. Tamam, ben bunları taraf tarafa çıkartayım. Y'ler Y'ye gitti. X artı oldu sırası. X artı Z eksi 3 çıkarttım. Eksi 3 4 yaptı. Patlat. 30 Ağustos ile 13 Kasım arasında kaç gün vardı? Bir dakika böyle. 30 Ağustos. Ne dedi? 30 Ağustos'la 13 Kasım. Tamam. 30 Ağustos'la 13 Kasım. 13. Burada var bir 13.
31 daha. 4, 13, 35, 44. Bir daha çıktım. 30 daha, 74. 74. 30 Ağustos diyordu. 75. Bunu saymıyorum herhalde. 75. Önce 3 kez 3 mavi, 1 2 kırmızı, 1 yeşil. Mavi, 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 kırmızı, kırmızı, yeşil. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Kanka ben bunda çok kötüyüm ya. Herhalde bak böyle ya. Böyle bakmam lazım. Ben bir dakika laptopu şu an döndüm. Su bir 3 gibi geldi bana. 3 var, 3 garanti, 3 parator. Su 6, şunu amma. 3 var. Sonra su 5. Bu ne la kardeş? Bu herhalde ya. Bak mavi kırmızının da altında. Bakıyorum yeşilin de altında, sayının da. Ne yazıyor? DH. Devam et. Kaç tane şekil var? Şimdi bak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 3 içeride. Hepsinde 3 tane içeride var. 9, 10, 11, 12. 14 ne alaka? 12, 14. Hadi canım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 11 de geldi. Bu arada kedi demişken bir tane hoca var. Kedileri çok seviyor. O hocaya da selam olsun buradan. Hangi çember daha büyük? La oğlum, Musa Enes'in çember daha büyük değil mi? Nasıl yazıyorum? Enter'la mı yazıyorum Musa Enes diye? Bu ya. 10 eksi 20 eksi 8 eksi 4 12. 10 eksi 8 Secret Fost adamı asma. Secret Foster ana Fost Fost. Bu ne la? Secret Forest herhalde. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23. Bir kırmızı kare, iki yuvarlak yeşil, 3 üçgen sayı. Kırmızı kare, yuvarlak yeşil, 3 üçgen sayı. Kırmızı kare, yuvarlak yeşil, üçgen sayı. Kırmızı kare, yuvarlak yeşil. Ha, aynı olan sayıya tıkla. Bunlar neye aynı kardeş? Kaslar değil. Kulak bence ya.
7 9 2 5 4 7 9 2 5 4. Kaç tane kare var? Bunun bir formülü var, bir dakika. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25 garanti var. Şimdi dörtlü için düşüneceğim. Bir dörtlü. 2 söyle. 2, 3, yok. 1, 2, 3, 4. 4 tane böyle dörtlü olur yan yana. Tamam. Burada da 4, 8. Bir de bunların şöyle olur. 9, 10, 11, 12, 13. 13 daha 40, 53. Şimdi üçlüler için. 3, 5, 3, 2, 3, 3, 3. 3, 5, 3, 2, 3, 3, 6, 7, 8, 9, 53 artı 9. Kardeş en büyük 60. Önce pembeye sonra siyah yazısına tıkla. Önce pembeye. Bak bu da yazısına diyor. TRT paragrafla bunlar çıkar. Böyle kelime oyunlarına düşmeyeceksin. Önce pembe sonra siyah, siyah yazısına. Pembe nasıl ha? Bak bunda bas parmak kapalı. Bunda da kapalı moruk. Bunda da kapalı bu. Huhu! Hemen butona tıklama. Hemen buton. Kardeş bu böyle böyleyse suda bir yerde. Ha bak. Bence X'i buraya koyarsam böyle oynarsa da aynen öyle. Kırmızı Paçav mi. Kırmızı baslayan çizgi. Böyle gittik kardeş. Sonra söyle gittik. Az önce o harfleri neredeydi? Bak ben buraya koyunca kazanıyorsam X suydaydı. Bir de suydaydı. Tek farkı bu. Iy sümüklü. Bir şey mi? Suna tıklayıp ya canı kesme fikri. Ulan ciddi mi? En büyük çembere tıkla. Bak turuncumu alayım 1. Mavimi alayım 2. Açık mavimi alayım 3. Kapımı alayım 4. Bunu alayım 5. Bunu alayım 7. Bunu alayım 8. Bunun bir tonu farklı. Bu da Nike'ımsı. 8'de. 4 7 kez tıkla. 1 2 3 4 5 6 7. Oğlum! Çarpma önceliği diye bir şey var arkadaşlar. Burası iki parantezinde 2200 yapar. Bir parantezinde 4 kaç yapar la? 4 4 4 4 yapar. Bunları toplayayım bir. Bu 24 oldu. 24 6 4 246 4400'e 246 ekleyeceğiz.
246 4 elde var 0. Sonra 4'ün orası 246 4 5 5 bu da 0. 4400 4 2 3 lan 4700. Sonra geri geldim. Şimdi devam et diyor. Bak şu şifrenin şeyi niye böyle mesela? Nasıl bulacağım oğlum ben? Enter'a bassana ya. Alttaki X'e tıkla. Alttaki X. Burada direkt tamlaç olarak vermiş. Alttaki X'e. Şimdi bakış açısı falan mı? Ne oradaki mevzu? Çık git. Bence tek X bu. Kaç tane F vardı? 1 2 3 4 5 6. Ana yine S çıktı. Cevabı yukarıya tamamen küçük harfle. Yine bizim hoca çıktı. Selam hocam. Kaç parça var? Yuh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dur dur en alttan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Farklı yüzü bul. Ne olacak? Neyiz? Bunların hepsi bak. Bu bir dümenden sıyıtıyor. Yapan satı alan kullanmaz, <laughs> kullanan görmez. Baba ben bunu ipucu ölüm mü? O zaman tabutu çaktım. Tabut. Alan kullanmaz. Yapan satar. Doğru. Hangi harf? Hangi harf? Ha tamam tamam. Bildüp. Bip düp. A değil ülke. A abi düp. A, düp. Bip bip dübit. Dübip dübit. Hangi harf? Bu ne la kardeş? Büt bit. Düp düp. Dülbit. Boyut olarak en büyük sayıya tıklı. E bu kolay. En büyük sayıya tıkladım ya oğlum. Allah- 59 aynen oradaki makara olay bu. Değer olarak en büyük sayıya tıkladım. Mutlak değerini alın 94.
Nasıl ya bu <laughs> hangi sayıya gidiyor? Çıktım yola, çıktım yola, çıktım yola, çıktım yola. Çıktım yola. Hep valla. 175. Oo, bir şey söyleyeyim mi? Burada bir dümen var. Ben dümene gelmem. Şimdi bunlar herhalde tek çift mantığı falan olabilir. Bu çift, bu çift, bu da çift, bu tek. La oğlum yeter ya. Bu testi şey hocama ayarladı. Bu ne ya? İsim de vermeyeyim şimdi, banman atar. Kedi her dakikada 4 basamak çıkıyor. Şunu seveyim. Oğlum sayı kedi yok diyorduk. Var mısın? Kedi her dakikada 4 basamak çıkıp 3 basamak iniyorsa her dakikada bir basamak çıkar. Şimdi ama söyleyeyim mevzu var. Bu problem, TYT problem sorusu. Ben mesela 14. dakika değil pardon. 10. dakikada şu an diyelim ki ben 10. dakikada 10 dakika gittim. 10. basamaktayım. Tamamladım değil mi? Ha, her dakika 4 basamak. 10, 13, 10. dakikada geldim. 11. dakikada çıktım. 14'e çıktım. 3 indim. 11'e geldim. 11'de 4 çıktım. 15. balasa ulaştım mı? Huu. Çok düşünme ya. Bu ne yazıyor? Bak bu bununla uyuşmuyor. Şimdi bir kere su taraf başlangıç. Tamam mı? P la bu. P mi? F. 4 bu tamam. 4 sonunda büyük ihtimalle. Evet. 9 şöyle bir çıkıntı olacak. Dur, buna kim geliyor? Bak su sunun parçası evet. 9 9 M 9 M 7 4. 3 soru işareti 60. Seni Gökhan Gönül. Uuu, bir dakika ben burada Joker hakkımı kullanıyorum. Bu çok ağır bir soru. Matematik kaç üçgen var sorusu nasıl çözülür? Bir kere Joker kullanıyorum.
Sence bu şekilde kaç tane üçgen vardır? Bu tarz soruları saniyeler içinde çözebiliriz.
Evet, dinliyoruz. Tamam.
Yapmamız gereken öncelikle verilen aralıkları saymak. Kaç tane aralık olduğunu bulmak.
Tamam, bir dakika sayayım. 1, 2, 3, 4. 4'ten fazla bence ama.
Aralıkları numaralandırıyorum. 6 tane aralığımız var ve artık bu numaraları toplayarak üçgen sayısını bulabiliyorum. Birden
Doğru mudur ya, bir dakika. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tamam dur. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bir dakika ya. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Bir dakika genci olay bir dakika. Ben bu yalayı keseyim ya herhalde. 12. 136 çıktı. <laughs> Ya yalancı kadın. Yalancı. Yo hocam. Denedim. Çıkmadı. İşin gücün yalan valla. Yalancı ya.
6'ya kadar olan tüm sayıları topladığımda 21 tane üçgen olduğunu rahatlıkla
<laughs> Bizde niye bu kadar çıktı böyle? 40 olsun ya. Hangisi <laughs> saat 9'u gösterir? Saat 9'u 10 geçe. Şimdi küçük taraf sol üste bakacak. Yeşil dedi. Kırmızı buton yok ki. Ne yapacağım oğlum? Bak şunlar falan mı? Lan? Butonumu alayım. Of çok güzel. 69'u bul. 69'lar bizimdir. Neyse 69'lar bizimdir. Oba. Çirkin ördek yavrusu bul. La Musa Enes nerede? <laughs> Abi Musa'ya da çok yüklendik de özür dilerim Musa. Bence bunların hiçbiri çirkin değil kanka. Maske falan mı takıyorsunuz ha?
Bilmiyorum, hepsi bana çirkin gibi gelmedi onlar ya. Yani şimdi çirkin kelimesinin kökenlendiğimiz zaman çirkeflikten mi geliyor? Abi nasıl bulayım ya? Dur bir dakika, ben bu yayını keseyim. Dur. Ha. Çirkin ördek yavrusu nasıl bulunur? Aptallık testi. Joker kimi kullanıyorum? Aa, Google'da da yok. Böyle dislike atayım. Hayır hayır. Ha tamam, bir şey oldu sandım. Kanka şimdi bak, sunun gözü yeşil, tamam mı? 6 3 3 5 baktım. 6 3 3 5 6 1 4 6 3 9 12 13. Bu bence ya. Aynen öyle. Ben bak Jobs, ben 5 aptal degilim. Degilim. 1 2 3 4 5 6. Bir dakika, alttan. 1 2 3 4 5 6 7. Dikineyi saydım. 8 9 10 11. Sona tıkladık. Allah, heyecanlı seç. Ne? Nasıl yani? 70 soydu 45. Nasıl aptal olduk ya? Ben aptal olduysam inanamıyorum.
Sen beni neden bekletiyorsun lan?
Evet beyler. Yeni geldi.
Beni neden bekletiyorsun?
Duyuş. Abi özür dileyim.
Hızlı davran.
Tamam abi.
Atik ol, çevik ol.
Buna soracağım Recep abiye. Ben bir aptal mıyım? Kardeş. Ne diyorsun abi?
A mı diyeyim, B mi diyeyim, C mi diyeyim, D mi diyeyim?
Ne diyorsun ya?
Ne diyeyim? Sen olsan ne derdin?
De abi.
Şimdi sen hayatta her şeyin cevabını buldun da sıra bana mı geldi arkadaşım? He?
Ya abi düzgünce söyle ya.
Çözemediğimiz o kadar soru var ki hayatta ya. Şu evrenin karanlığı, şu kainatın düzeni filan. Bana mı geldi şimdi ya?
Abim benim.
Abi söyle la şunu. Evet veya hayır.
Bu iş oldu bil.
Nasıl oldu bildi?
Ha, bak buraya yazıyorum. Bu iş oldu bil. Kesinlikle oldu bu iş. Kafana takma. Yürü git devam et.
Ya Recep abi bari sen beni adam yerine koy.
Bu soruyu bana sorma. Yürü git babana sor.
Ya abi babamı karıştırma.
Yürü git babana sor. Hadi oğlum. Biraz böyle alengir, cihangir, biraz böyle sıkıntı oluyor ama sonunda çok mutlu olacaksın. Ben sana bunu diyeyim.
Eyvallah abi ama anlamıyorum.
Yani böyle olacak mı olmayacak mı sıkıntısı olacak. Çok mutlu olacaksın.
Bak son kez soruyorum arkadaşlar. Adam cevap vermiyor. Adam umursamıyor.
Recep abinden destek göreceksin koçum.
<laughs> Abi.
Arkanda ben varım. Koskocaman Recep İvedik. Yürü durma. Korkma. Devam et.
Oğlum bak mantıklı soru.
Ben hissederim arkadaş. Temiz kalpli insanım. Sen de benim gibi temiz kalplisin.
Eyvallah abi.
Klavyeye dokunuşundan belli. O yüzden bu iş olacak.
Eyvallah.
Bu iş olacak.
Bak arkadaşlar ben size soruyorum artık. Ben mi aptal mıyım değil miyim? Evet. Derin takipçiler düşman kanalı bilir. Geçebileceğim mi abi? Soruyu sen cevap.
Çok böyle karışık bir soru sordun yani. Benim aklım sırrım ermedi.
Hayda.
Anlamadım yani.
Peki abi. Peki abi. İzleyenler kanala abone olup like atıp yorum atsın mı?
Hadi oğlum.
Bari bunu evet de ya.
Şükretmesini bil. Her şeyin başı sağlık. Her şeyin başı. Şükretmesini bil.
Eyvallah abi. Ama aynı soruyu soracağım. Oğlum videoyu bitiremiyorum. Şuna bir cevap ver.
Sen kendini ferah tut.
Oh tamam.
Su yolunu bulur.
Su yolunu bulur dedi.
Her şey rayına girer. Ben hep hayatta öyle yaptım bak.
Tamamdır.
Bu zamana kadar yaşadıysam hep kendimi ferah tuttum.
Ben de öyle yaptım abi. Ben de öyle yaptım.
Vantilatörümü eksik etmem.
Evet arkadaşlar görüşürüz. Ben kapatıyorum videoyu. Evet testi sonucu çıktı.
Şimdi içinden 10'a kadar say, bana tekrar sorunu sor. Bakalım akıllı bir soru muymuş? Bakalım kendinde sorunu beğenecek mi?
Ya abi dur. Evet arkadaşlar kapatıyorum. Gece abi son soruyla cevaplasın bitiyor.
A mı diyeyim, B mi diyeyim, C mi diyeyim, D mi diyeyim?
Bak erkeğim diyemiyor.
Ne diyeyim?
La sadede gel maymun.
Zaman her şeyin ilacı.
Allah Allah. Evet veya hayır.
Bu soruyu bana sorma. Yürü git babana sor. Vallahi bence olur.
Ha, tamam.
Başkası ne der bilmem ama bence olur. Gerçi başkalarını da kale almayacaksın.